Valorant'a kickleme sistemi gelir mi? Sanmıyorum. Mambo Forever 14. ayın kutlu olsun. Yazgan 10 lira. Abi selam, iyi geceler. İlk kez bağış atıyorum bir yayıncıya da Iris seviliyorsun, iyi ki varsın diyebilir misin? Iris seviliyorsun, iyi ki varsın kardeşim. Teşekkür ederim. Spiderman oyna. Spiderman oynayabiliriz, evet. Evet Kemal. Yarın sendeyiz.
Gökte ne var yarrak? Gökte ne var Yarrak gökte ne var yarrak?
God of War çıksa da oynasak.
Tersten çok iyi.
Yarrak gökte ne var yarrak? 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 Gökte ne var yarrak?
Gökte ne var yarrak? Gökte ne var yarrak? Gökte ne var yarrak? Gökte ne var yarrak?
Gökte ne var yarrak? Gökte ne var yarrak? Gökte ne var yarrak? Gökte ne var yarrak? Gökte ne var yarrak? Yarrak var gökte yarrak
Sayın Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
yarrak. Gökte ne var?
Gerçekten son zamanlarda izlediğim en iyisi ya. Of.
Tersten çok iyiymiş.
<laughs> Tersten en iyisi.
Yarra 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 yarra
Nefesim kesildi ya. Of.
<laughs> Sub gift yapsana onu.